Turar Rıskulov, Kazakistan'ın cesur lideri. Tarihin tozlu sayfalarında öyle isimler vardır ki, bir milletin kaderini değiştirir. Bugün, Kazakistan'ın bağımsızlık mücadelesinin en önemli figürlerinden biri olan Turar Rıskulov'un hayatına bir yolculuk yapacağız. Bozkır'da doğan yıldız erken yaşam ve aydınlanma, bin sekiz yüz doksan dört bin dokuz yüz on altı. Turar Rıskulov'un hikayesi, Kazak bozkırlarının kalbinde, bin sekiz yüz doksan dört yılında, o dönemki Çarlık Rusyası'na bağlı Semireçye Oblast'ında başladı. O, sadece bir göçebe ailesinin çocuğu değildi. Omuzlarına yüklenen büyük bir kaderin ilk adımlarını atan bir isimdi. Çocukluğu, zorlu ama özgür ruhlu bozkır kültürü içinde geçti. Ailesi ve çevresindeki yaşlılar sayesinde halkının geleneklerini, tarihi acılarını ve bağımsızlık özlemini dinleyerek büyüdü. Ancak Rıskulov'u akranlarından ayıran en büyük özellik, bilgiye olan doymak bilmez arzusu oldu. Rus okullarında aldığı eğitim, onun için sadece okuma yazma öğrenmekten ibaret değildi. Bu, yeni bir dünyanın kapılarını aralamak anlamına geliyordu. Rusça ve modern bilimlerle tanışması, onu hem geleneksel Kazak kimliğine hem de Avrupa'daki siyasi ve felsefi akımlara vakıf kıldı. O, bir ayağı yurt çadırında, diğer ayağı ise aydınlanmanın merkezinde duran bir gençti. Genç yaşta dahi, halkının adaletsizliğe ve sömürüye maruz kalışına derin bir duyarlılık gösterdi. Olaylara sıradan bir vatandaş gibi değil, geleceğin lideri vizyonuyla bakıyordu. Çevresindeki insanlar, onun zekasını, kararlılığını ve doğal liderlik vasıflarını kısa sürede fark etti. Rıskulov, bin dokuz yüz on altıdaki Büyük Orta Asya ayaklanmalarından hemen önce, sadece kendi aydınlanma sürecini tamamlamakla kalmıyor, aynı zamanda halkının aydınlık geleceği için mücadele etmeye hazırlanıyordu. Devrimin kasırgasında siyasi faaliyetler, bin dokuz yüz on yedi bin dokuz yüz yirmi. bin dokuz yüz on yedi yılı, tüm Rus İmparatorluğunu ve dolayısıyla Türkistan'ı da kasıp kavuran devrim rüzgarlarını beraberinde getirdi. Şubat devrimiyle Çarlık yıkılırken, Ekim devrimiyle Bolşevikler iktidara geldi. Bu çalkantılı dönem, genç Turar Rıskulov için sadece bir siyasi değişim değil, aynı zamanda halkının geleceği için atılacak adımların da başlangıcı oldu. Rıskulov, bu karmaşık süreçte pasif bir gözlemci kalmadı. Aksine, Türkistan halkların kendi kaderini tayin etme mücadelesinin ön saflarında yer aldı. Bölgedeki milli hareketlere aktif olarak katıldı ve halkının sesi oldu. Onun için bu devrimler, Kazak ve diğer Türkistan halkların kendi devletlerini kurma ve kimliklerini yeniden tanımlama fırsatı sunuyordu. Türkistan'da kurulan Türkistan Özerk Hükümeti, Rıskulov'un siyasi dehasını ve kararlılığını sergilediği önemli bir platform oldu. Bu hükümetin içinde yer alarak, bölge halkların haklarını savunmak ve kendi geleceklerini tayin etme arayışlarına önderlik etmek için büyük çaba sarf etti. O, yerel halkın çıkarlarını en üst düzeyde tutmaya çalıştı ve bu yeni siyasi yapının temel taşlarından biri haline geldi.
Bolşeviklerle olan ilişkileri ise oldukça karmaşıktı. Bir yandan Bolşeviklerin antiemperyalist söylemleri ve eşitlik vaatleri ona cazip geliyordu. Diğer yandan ise Bolşeviklerin merkeziyetçi politikaları ve milli meselelerdeki katı tutumları konusunda derin endişeler taşıyordu. Rıskulov, Bolşeviklerin safında yer alsa da her zaman Türkistan'ın milli ve kültürel özerkliğini savundu. Yerel halkların çıkarlarını Moskova'ya karşı cesurca dile getirdi ve Türkistan'ın yalnızca bir Sovyet Cumhuriyeti olmaktan öte, kendi kimliği ve bağımsızlığına sahip bir yapı olması gerektiğini savundu. Bu dönem, Rıskulov'un hem ideolojik derinliğini hem de siyasi cesaretini gözler önüne serdi. Gücün merkezinde, Moskova yılları ve Milli Dava, bin dokuz yüz yirmi bir bin dokuz yüz otuz. bin dokuz yüz yirmilerin başları, Turar Rıskulov'u, büyük kararların alındığı, ancak büyük tehlikelerin de kol gezdiği Sovyetler Birliği'nin kalbine, Moskova'ya taşıdı. O, artık sadece yerel bir lider değil, Kremlin koridorlarında Türkistan ve tüm Doğu halkların geleceğini şekillendirmeye çalışan bir figürdü. Rıskulov, bu dönemde S S C B'nin milli politikasının temel taşlarının döşenmesinde aktif rol aldı. Görüşmeleri, bizzat Lenin ve yükselen güç Stalin'le gerçekleşti. O, Komünist Partisi'nin üst kademelerinde yer almasına rağmen, milliyetçilik ve kültürel özerklik konularında Moskova'nın merkeziyetçi baskısına karşı cesurca direndi. Rıskulov'un temel tezi, milli cumhuriyetlerin gerçek bir özerkliğe sahip olması, yerel kadroların yetiştirilmesi ve Ruslaştırmanın önüne geçilmesi gerektiğiydi. Bu tutumuyla, kendisini partinin muhafazakar kanadının hedefi haline getirdi. Bu siyasi mücadelenin en trajik ve insani yanı ise, bin dokuz yüz yirmi bir bin dokuz yüz yirmi iki yıllarında Orta Asya'yı vuran büyük açlık felaketi oldu. Rus İç Savaşı'nın, el koymaların ve kötü yönetimin neden olduğu bu facia karşısında Rıskulov, tüm gücünü kullanarak harekete geçti. Başta Kazakistan olmak üzere bölge halkların yaşadığı kıtlığı ve toplu ölümleri Moskova'ya bıkmadan usanmadan rapor etti. Kazaklara yardım kampanyasının başlatılması için zorladı ve halkının canını kurtarmak adına merkezi otoriteyi defalarca eleştirmekten çekinmedi. Ancak Rıskulov'un bu milli davası ve eleştirel duruşu, bin dokuz yüz yirmilerin sonuna doğru artan Stalinist baskı ortamında onu giderek yalnızlaştırdı. O, hem komünizme inanan hem de kendi halkının çıkarlarını her şeyin üstünde tutan bir devrimciydi. Bu, o dönemde kabul edilemez bir ikilemdi. Rıskulov, bu on yıl boyunca kendi halkının sesini duyurmayı başardı. Ancak bu mücadelenin bedeli, ne yazık ki kendi hayatı olacaktı. Kızıl Terör, Düşüş ve Trajik Son, bin dokuz yüz otuz bir bin dokuz yüz otuz yedi. bin dokuz yüz otuzlara gelindiğinde, Turar Rıskulov'un Moskova'da yürüttüğü milli özerklik mücadelesi, Sovyet sisteminin giderek katılaşan ve acımasızlaşan politikalarıyla çatışmaya başladı. Joseph Stalin'in mutlak iktidarı pekişirken, parti içindeki her türlü muhalefet ve farklı görüş, özellikle de milli meselelerdeki özerk talepler, Büyük Tasfiye adı verilen korkunç dönemin hedefi haline geldi. Rıskulov'un halkı için verdiği cesur mücadeleler ve Moskova'nın merkeziyetçi politikalarına karşı çıkan duruşu, artık onun suç listesi olmuştu. O ve onun gibi düşünen diğer milli liderler, hızla uydurma bir etiketle damgalandı.
milli burjuva. Bu etiket, onların Sovyet karşıtı, halk düşmanı ve casus oldukları anlamına geliyordu. Aslında Rıskulov'un tek suçu, halkının aç kalmaması, dilinin ve kültürünün korunması için savaşmış olmasıydı. bin dokuz yüz otuz yedi yılı, bu trajedinin zirvesi oldu. Rıskulov tutuklandı. Aleyhinde düzmece delillerle, karşıdevrimci faaliyetler yürüttüğü suçlamalarıyla göstermelik bir yargılamaya tabi tutuldu. Bu yargılamalar, adaleti arayan süreçler değil, sadece siyasi infazların maskesiydi. Gözaltında tutulduğu süre boyunca psikolojik ve muhtemelen fiziksel baskı gördü. Ancak hiçbir zaman davasından vazgeçmedi. yirmi beş Şubat bin dokuz yüz otuz sekizde Turar Rıskulov, kırk üç yaşında Sovyet rejiminin kurbanı olarak idam edildi. O, yalnızca Kazakistan'ın değil, tüm Orta Asya'nın en parlak ve cesur liderlerinden biriydi. Ancak Moskova'nın Kızıl Terör dalgası onun hayatını trajik bir şekilde sonlandırıldı. Uzun yıllar boyunca adı anılmadı. Başarıları silinmeye çalışıldı. Ancak gerçekler zamanla ortaya çıktı. Sovyetler Birliği'nin dağılmasından sonra Rıskulov'un itibarı iade edildi. Bugün, o Kazakistan'ın bağımsızlık davasının sembollerinden biri olarak anılmakta, Bozkır'ın yetiştirdiği ve halkı için canını feda eden cesur bir kahraman olarak hatırlanmaktadır.